Evet arkadaşlar, bu videomuzda size biber ekilişini göstereceğiz. Şunu belirtmek isteriz ki bu bir profesyonel ekimdir. Öncelikle hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi ve toprakla karıştırdığımız malzememizi 5-10 santim gelecek şekilde böyle yere seriyoruz. Üzerini güzelce düzelttikten sonra ve suladıktan sonra tohumumuzu serpiyoruz. Görüyorsunuz, biber tohumunu böyle seriyoruz. Tohum atılan yer ince malzememizle kapatıyoruz. Bu malzeme de yine kırmızı toprak ve yanmış hayvan gübresinden oluşmakta. Ama ince olması gerekiyor. Kalınlığı en fazla 2 santim yapıyoruz. Çok emek isteyen bir iş. Çok özen gösterilmesi gerekiyor. Burada her bir çadıra 2 kilo tohum serpmekteyiz. Çadırlarımızın boyu 18 metre, eni 4 metre. Burada 3 çadır ekilecek.
Böyle ince ince üstünü kapat. Evet arkadaşlar, üstünü kapattıktan sonra ince bir şekilde şu anda sulama yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Üstünü ama ince bir şekilde kapatmamız lazım. Çok kalın kapatırsak tohumlar bitmeyebilir. Yaklaşık 2 santim, çok bile 1,5-2 santim üzerine malzeme atıldı mı tohumun gayet yeterli. Çok aşırı sulamamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, sulama işimiz de bitti. Artık biber tohumlarımızın üstünü kapatma zamanı geldi. Şimdi ne yaptık? Baştan bir anlatalım. Değerli izleyenler. İlk başta zibil döktük biz yere. Hayvan gübresi ve kırmızı toprak yere serdik ve ince bir şekilde dağıttık. Daha sonra onu düzelttik, bölümlere ayırdık ve bir kere suladıktan sonra tohumumuzu serptik üstüne. Ondan sonra tohumumuzu serptikten sonra üzerine yine hayvan gübresi ve yanmış hayvan gübresi ve kırmızı toprak karışımından ince bir elenti şekilde üzerine 1 veya 2 santim gelecek şekilde kapattık. Onu kapattıktan sonra tekrar suladık ve çadırlarımızı hazırladık. Telleri diktik. Biraz sonra kapatma işlemine geçeceğiz. Bu seralar demirleri 14'lük demir, 6.40 ebatında, alt ekinlerde 3.20 ve 8 milim. Yani biraz sonra yapılan işlemi göstereceğiz size arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Seramızın alt naylonlarını çektik. Bu şekilde. Biraz sonra üst naylonlarını çekeceğiz. Üst naylonlarını çektikten sonra ekim işimiz bitecektir.
Evet arkadaşlar, nihayet ekimimizi bitirdik. Çadırların üstünü kapattık. Biraz geç oldu. Bu araları yarın sabah inşallah bastıracağız. Ama ekimimiz tamamen bitmiş durumdadır. Videolarımızın devamında inşallah Allah kısmet ederse bu biberin çıktığı anları, dikilmesi, tarla hazırlığı, her türlü işlemi sizlerle paylaşacağız inşallah.
Evet, geçen haftaki çektiğimiz videolardan sonra ekmiş olduğumuz biber tohumları bitmiştir. Bunu bundan sonra olası don olaylarından ve uluma diye tabir ettiğimiz kökten çürüme diye şeylerden korumamız gerekiyor. Bunun için ağzından hava vermemiz lazım. Günlük aç kapa yapıyoruz. Şitillerimiz gördüğünüz gibi çok düzgün ve güzel bir şekilde çıkmış bulunmakta. Yaklaşık olarak bu baran diye adlandırdığımız çadırın, seranın 16-17 dönüm biberi ekeceğini tahmin ediyoruz. İşte göründüğü üzere daha yeni iki yaprak. Bundan sonra rutin olarak ağız açıp ağız kapanacak. Fazla su vermiyoruz buna. Verme durumunda aniden şişip kabarmalı olur ve onu ekim şaşırma diye şaşırmada çok uzun ve zayıf olacağından susuz bırakıp kökünün kalınlaşmasını sağlamak için günlük buna hava vermemiz gerekiyor.
Biberlerimizin boyları biraz uzamış gördüğünüz üzere. Rutin bakımlarını yapmaktayız. Yaklaşık bir 10 gün sonra, 15 gün sonra, 2 hafta sonra biz bu biberlerimizi yollara şaşırma yapacağız. İleriki aşamaları da tekrar sizinle paylaşacağız. Biberimizde herhangi bir hastalık yok. Bir sıkıntı gözükmüyor. Çok güzel bir şekilde bitmiş. Gördüğünüz üzere. İleriki aşamalarını da tekrar göreceğiz. Bu tarafta görüken sarı bölüm Charleston biberi. Bu tarafta da gözüken biberimiz sivri yeşil biber. Yalnız şu arada geçen yağmurların çok olmasından dolayı, bir de havanın rutubetli geçmesinden dolayı burada bir uluma meydana gelmektedir. Orayı bir gösterelim yakından. Bu normal olabilir. Arada böyle küçük küçük ulumalar gerçekleşebilir. Çok büyük bir sıkıntı teşkil etmiyor.
Sularımızı da sularken bu mini sprinklerle sulama yapıyoruz. 3 çadır yapmıştık. Sera. Seralarımız burada. 29 Aralık'ta ekmiştik. Bugün 28 Ocak. Tam tamına bir ay. Bir ay içinde biberimizin vaziyeti budur sevgili arkadaşlar. Üçüncü seramıza da bakalım. Gördüğünüz üzere çok sağlıklı, çok güzel biberlerimiz yetişiyor. Yollarımızı hazırlamak için topraklarımızı döküyoruz, makinelerimiz çalışıyor. Şitillerimizi şaşırtmak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bunları size göstereceğiz inşallah. Şu anda gördüğünüz üzere biz viyollerimizi dizmişiz ve malzememizi viyollerimize yerleştiriyoruz. Arkadaşlarımız burada çalışmakta. Viyollarımızı sıralı bir şekilde dizip üzerine toprağı, malzemeyi katıp düzleyeceğiz. Bu işlemler bittikten sonra ileride bunların üzerine çadırlarımızı çekeceğiz. Naylonlarla, demirlerle daha önceki videolarda serayı kurduğumuz şekilde kurup o ektiğimiz biberleri tek tek bu gördüğünüz kaselerin içine şaşırma usulü dediğimiz şekilde ekeceğiz arkadaşlar. Yerimiz kum olduğundan dolayı işlemlerimiz gayet güzel bir şekilde devam etmektedir. Eğer hatırlıyorsanız önceki videolarda ileride gördüğünüz o seraların içinde yetişmiş biberlerimiz bulunmakta. Yan tarafına da esas şitili yetiştireceğimiz seraları kurmaktayız. Bu sene yaklaşık 17-18 sera yapacağız. Bunların her birinin içinde 20.000 adet fide yetiştirecek kadar yerimiz mevcut. Daha önce hazırladığımız hazır viyollerimizi gösterelim. Yan tarafta komşularımız da çalışmaktadır. Tam zamanıdır şu anda, bugün Şubat'ın 10'u. Biz bunu Şubat'ın 15'i gibi şaşırma yapacağız. Şaşırma işlemi diyoruz biz buna.
Geçen sene ve diğer seneler biraz daha erken yapmaktaydık biz bu işlemleri. Fakat bu sene biraz geç yapmayı düşünüyoruz. Tarih gayet uygundur. Gördüğünüz üzere önce boş kaselerimizi düz zemine yerleştiriyoruz. Burada da görüyorsunuz kaseleri yerleştiriliyor. Biraz sonra bu kaseler nasıl dolduruluyor, nasıl düzeltiliyor onu da sizinle paylaşacağız. Evet, şu anda da gördüğünüz üzere traktörümüzle malzememizi, toprağımızı getirdik. Ara ara döküp düzeltiyoruz üstünü. Arkadakiler ufak tahtalarla fazla malzemeyi sürükleyip düzeltiyor. Biz de burada traktörle malzemeyi getirip döküyoruz arkadaşlar. Şu anda traktörden size bu yayını yapmaktayım. Küçük çocuklarımız bile çalışıyor bu işte. İleride de görüyorsanız o beyaz pikabın orada bizim komşular da aynı işlemi yapmakta. Evet, zibili böyle getirdiğimiz zaman malzemeyi getirdi arkadaş önden döküyor. Arkadan gelenler de düzeltiyor. Bunların üzerine tabii ki ileride demir çekeceğiz, naylon çekeceğiz. Biz bu işlemleri de sizinle paylaşacağız Allah izin verirse. Yani amacım tohumu ektiğim günden beri video çektiğim diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Artık fidelerimiz yetişti ve şaşırma işlemini yapmak için gerekli bütün işlemleri yapmışız. Şaşırma işlemine geçiyoruz. Bunları sizin için gösterdik. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Hatırlayacağınız üzere daha önce bu serayı biber tohumundan itibaren ekmiştik. Fidelerimiz büyüdü ve şaşırtma seviyesine geldi sevgili arkadaşlar. Buradan fidelerimizi söküp sandıklara dolduruyoruz ve şaşırtma alanına götürüyoruz. Gördüğünüz üzere şu şekil biz fideleri söküyoruz. Köklerini de bir yakından gösterecek olursam bakın gayet sağlıklı ve güzel bir şekilde fidelerimiz yetişti sevgili arkadaşlar. Biz bu fideleri alıp öbür tarafta bunu yetiştirilmek üzere seranın içinde viyollara tek tek şaşırma işlemini yapacağız sevgili arkadaşlarımız.
Dışarı çıkacağız şimdi. Şaşırtma alanına gideceğiz. Orada da yapılan işlemleri sizin için göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Bu sera doluydu daha önce de gördüğünüz videolarda. Söktük. 2-3 gündür, 2 gündür biz şaşırtma işlemine başlamışız. Burayı söktük ve şaşırtma işlemimiz devam etmektedir. Dışarı çıkalım şuradan. Evet, çevreyi daha önce eğer videolarımızı seyretmişseniz biliyorsunuzdur. Bu 3 çadırı yapmıştık. Şimdi şaşırtma alanına gidelim ve şaşırtma işleminin nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde sizlere gösterelim. Şimdi şaşırtma alanındayız sevgili arkadaşlarımız. Gördüğünüz üzere oradan getirdiğimiz fideleri bu daha önce hazırladığımız kaselere tek tek tane tane şaşırtma işlemini yapıyoruz sevgili arkadaşlarımız. Biz bu seraları 3-4 gün öncesinden sulayıp gerekli gübrelemesini yaptıktan sonra 4 gün bir bekleme süreci var. Ondan sonra bu şaşırma işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz üzere oradaki fidelerimizi sandıklara doldurmuşuz, çekmişiz. Ve buradaki arkadaşlar yeniden tek tek şaşırtma işlemini yapıyor. Fidelerimiz şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Bir hastalık söz konusu değil. Hava çok güzel. Şaşırtma yapmaya çok müsait. Bugün 14 Şubat sevgili arkadaşlar. Fidelerimizi yakından bir görüyorsunuz. Bu şekilde yapılıyor sevgili arkadaşlarımız. Bunun üzerine daha sonra bittikten sonra bir can suyu vereceğiz. Onu da size göstereceğiz sevgili arkadaşlarımız. Evet, gördüğünüz üzere sulama işlemini yapıyoruz, can suyu. Bunu yapmaktaki gayemiz fide şaşırılırken oluşan el izlerinden oluşan çukurların dolması ve fide köklerinin hava almasını engellemek ve zayiatı minimuma düşürmektir. Arkadaşımız sulama işlemini yapıyor. Sulama işlemini yaparken olabildiğince kaseleri full doldurmaya çalışıyoruz ki el hatalarını, işçilik hatalarını ortadan kaldırmaya çalışalım diye.
Bu iş sevgili arkadaşlarımız çok meşakkatli, çok zor bir iş. 11. aydan başlayıp sofraya gelene kadar 6. ayı buluyor, sökülene kadar, tarla bitene kadar 10. ayı buluyor.
Bir ekimi göster seni YouTube'a atarım.
Evet, arkadaşımız sizin için şaşırma işlemi nasıl yapılıyor yakından bir gösterecek.
He he, ekim yap. Ekim yap, ekim yap. He, biber nasıl ekiliyor onu göstereceğim.
Kendisinden rica ediyoruz ve gördüğünüz gibi fideyi ters eline alıp yere kökünü batırıyor ve parmağıyla oluşan çukuru kapatıyor. Olay bu sevgili arkadaşlarımız. İşlemlerimiz böyle devam etmekte. Tek tek hepsini bir yollara boşluk yapmadan şaşırtma yapmaya çalışacağız.
Sana başa çıktık mı söndürebilir.
Bunu her bir seramızda 20 bin adet fide yetiştiriyoruz.
Onu başa kadar sula, ondan sonra söndür.
Öbür kanadın işi tamamen bitmiş. Burayı da ekiyorlar. Burayı bittikten sonra tekrardan sulama işlemi yapacağız sevgili arkadaşlar. Ön tarafı da suluyoruz ki fide hem az hasar görsün hem işçiliği kolay oluyor. Dikilmemiş yeri sulamanın amacı. Önceki videolarımızı takip eden arkadaşlar bilir. Aynı yerdeyiz. Şimdi çevreyi gösterelim. Fide seralarımızı ileride görüyorsunuz. 3 adet fide seramız vardı. Bu tarafta da esas fidelikleri yapmaktayız.
Söndür söndür.
Havanın kapalı olması daha güzel oluyor. Güneşli havalarda ve poyrazın estiği havalarda zor oluyor. Eğer kanalıma abone olursanız seviniriz. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.